Yürü. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz diye sorarsanız daha yeni video çekmiştik. Ondan kalma oyuncaklar falan toplayacağız. Daha sonrasında da altta yazdığı gibi arkadaşlar Hatice beraber saklambaç oynayacağız. Hadi bakalım ilk önce oyuncakları toplayalım. Hokus ve de pokus. Arkadaşlar ve de topladık. Şimdi kapağını örtelim. Hokus pokus. Kapağını örttüğümüze göre odamıza götürebiliriz. Ve de arkadaşlar topladık, odamıza koyduk. Şu odaya yerleştirelim. Ve de topladık. Gel Hatice yanıma. Salona gidelim. Hemen. Hatice ellerini çırp. Şap. Şöyle şöyle alkışla. Ve de geldik arkadaşlar. Burada Hatice'nin terlikleri var. Giymesi gerekiyor. Çünkü soğuk yer gidebiliriz. Ve de giyiyor şu an arkadaşlar. Giy bakalım. Giydin. Hadi bakalım bir tane daha. Hop. Aferin. Şimdi sayıştırma yapacağız ve de kimin ebe olacağını bulacağız. Ve de arkadaşlar kimin ebe olacağını bulma vakti geldi. O büyük an geldi. Hatice orada bekliyor ve de ben de geldim yanına. Şimdi sayıştırma yapacağım ben. Hadi bakalım başlıyorum arkadaşlar. Umarım ben ebe olmam. Öğret git, işin yoksa çık git. Git. Çıkan kalan yapalım bence ilk başta. Çıkan mı kalan mı?
Diyeceğim.
Çıkan dedim. Öğret git, işin yoksa çık git. Ebeyim. Git. <laughs> Git diyor bana arkadaşlar. Ebe oldum.
G B G G.
Şimdi arkadaşlar ebe oldum. Hatice saklanacak. Geç bakalım Hatice'cim, saklan. Saklan. Ben sayayım ilk olarak, burada dur. Saklan. Sayıyorum. Gözlerimizi kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Arkadaşlar gelin hep beraber. Belki geldiğimizi anlamasın. Burada da yok arkadaşlar. Odaya gidelim. Aa, kapının arkasında. Ebelemeye gidiyor. Kapının arkasındaydı. Arkadaşlar kapının arkasındaydı. Hemen hemen hemen.
Ebe ebe ebe.
Ebeledi ve de arkadaşlar. Gel. Elimi tut.
Ha.
Aferin. Yine ben ebeyim. Şuraya geç saklan. Ama değişik bir yere saklan, tamam mı bu sefer? Sen say hadi o zaman, say. Say.
Dört.
Gel. Şuraya saklanmak. Gel. Ay, gidiyorum. Ebe, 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 ebe. Ebeledim ya. Hayır artık ben ebeledim değil mi arkadaşlar sonucunda? Arkadaşlar şimdi ben ebeyim yine. Hadi bakalım geç. Saklan. Başka bir yere saklan hadi. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Buralarda yok arkadaşlar. Bakalım bakalım nereye gitmiş. Bir saklanmış, yere saklanmış. Ebelerim ama ben burada. Ebe, ebe kameraya da ebe, ebe yaptım. Ebeledim.
Ebe, ebe, ebe.
Hayır orada değil ki. Bir de ben senin önceden öldüm. Sıra sen ebesin geç. Say. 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 Arkadaşlar gel. Şuraya saklanacağım. Şurasına saklanacağım. Şuraya geçtim arkadaşlar. Burada benim bulamadım. Bitti. Arkadaşlar geliyor mu? Hadi geldi arkadaşlar. Kuşunu ebeleyelim, ebeleyelim, ebeleyelim. Şaka yaptım arkadaşlar. Şu an ben ebelesem de zaten işe yaramaz. Niye? Çünkü ben kamerayı durdururum. Annem süpürge çalıştırıyordu. Durdurayım dedim arkadaşlar. Rahatsız olmasın. Ve de geçtiğimde Hatice beni ebelemişti. Bu şekilde gördüm arkadaşlar. Oh. Gidelim. Sıra ben ebeyim. Saklan. Arkadaşlar ben mutfağa geçtim. Mutfağın balkonuna geçeyim hatta ki bulamayayım. Ben onu duymayayım. Geçtim arkadaşlar. Mutfağın balkonuna. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuza kadar sayayım bu sefer. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Dedim ve de aramaya koyalım hemen. Umarım bu sefer ben ebelerim arkadaşlar. Şimdi şuradan bakayım. Kapıyı yettim arkadaşlar. Bunun arkasında yok.
Nereye gitti arkadaşlar bu? Şuraya baktım. Buralarda yok. Arkadaşlar! Ebeleyeceğim. Ebeleyeceğim. Sobe sobe sobe. Sobe sobe sobe. Hatta ben burada saydım. Hemen ebeleyeceğim. Sobe sobe sobe. Sobeledim bile Hatice. Ben sobeledim. Sıra sende arkadaşlar. Sıra Hatice'de. Say. Buraya mı sayacağım? Say. Say. Sakla. Say. Say. Arkadaşlar ikna edemedim. Gel. Arkadaşlar şuraya saklan koltuğum. Şu koltuğum buraya saklandım arkadaşlar. Koltuğum buraya saklan beni bulamasın diye. Odanın orada sayıyor.
İçindeki bol süt, yoğun kıvam, başka hiçbir şey de yok. Baktım bir paket bana, bizimkilere var.
Hatice gel.
E ben de küçük piknik paketinden verdim bir tane.
Arkadaşlar beni bulmaya çalışıyor şu anda.
Sonra da içim rahat etmedi. Büyük paketten de verdim. E ne yapayım? Pınar Beyaz bu.
Geliyor. Hatice gel. Netleştireyim burayı. Aa! <laughs> Buradan nasıl çıkayım ben? Ay çıktım arkadaşlar. Ama durun kadar ebeleyeceğim. Ebeledim. Ebe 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 yaptı Hatice arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.